Merhaba dostlar. Hayat Motorla Güzel kanalı olarak yeni bir içerik serisine başlıyoruz bu bölümle. İçeriğimiz piyasada bulunan ve biz motorcuların hayatını kolaylaştıran ürünlerin incelemesi olacak. Peki motorcunun hayatını kolaylaştıran ürün dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Öncelikle olmazsa olmazlarımızdan olan ürünler, yani ekipman diyebileceğimiz kapsamdaki işte montlu, kasktı, ayakkabıydı gibi ürünler geliyor. Akabinde sürüş güvenliğimize, sürüş konforumuza katkı sağlayan ürünleri bu kapsamda değerlendirebiliriz. Bir de tabii ki gözümüz gibi baktığımız, sevdiğimiz, motorumuzu koruyan, motorumuzun sürüş güvenliğine etkisi olan ürünler de aklımıza gelebilir bu kapsamda. Aslında bizi yakın takip eden dostlar biliyorlar. Ben zaman zaman bu tarz ürünlerin incelemesini ve kullanım özelliklerini sizlerle paylaşıyorum. Bunlar genelde alıp kullanmış olduğum ve memnun kaldığım ürünler ya da piyasada gördüğüm, almadığım ama sizlere faydasının dokunacağını düşündüğüm ürünler oluyor. Peki şimdi o zaman bu içerikle o içerikler arasında ne fark olacak? Bu serinin farkı artık bu tarz ürünler için kanalımızda programı belli, takvimi belli bir seri oluşturduk. Ve bu kapsamda ayda en az 2 kez sizleri bu tarz ürünlerle tanıştırıp burada beraber kutu açılışından ürünün kullanım şekline kadar incelemesini yapıp bazı durumlarda bunu birebir uzun süreli kullanıp geri dönüşleri de sizlerle paylaşmış olacağım. Burada abonelerimiz için çok güzel bir haberimiz var dostlar. İncelemesini yapacağımız ürünleri temin ettiğimiz firmalardan destek almamız durumunda incelediğimiz ürünü çekilişle bir takipçimize hediye edeceğiz. Çekilişle ilgili detayları bölümün sonunda sizlerle paylaşacağım. Onun için hemen kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın diyoruz ve ilk ürünümüzün incelemesine geçiyoruz. Şimdi dostlar ilk ürünümüzü Kaan Elektronik'ten temin ettik. Geçen bir ziyaretim sırasında dikkatimi çekti ve dedim ki yani biz böyle bir seriye başlıyoruz. Bu konuda bize destek olursanız en azından bu ürünlerle ilgili de gerekli kullanıcıları buluşturma şansımız olur. Memnuniyetle kabul ettiler. Ben de şu ürünü temin ettim ve sizler için incelemesini yapacağız beraber bugün.
Ayrıca tabii ki videomuzun başında söylediğim gibi bir dostumuzu, takipçi, abone dostumuzu da bu çekiliş sonunda bu cihazla buluşturacağız. Kaan Elektronik sağ olsun bu konuda yine bize destek oldu. Şimdi ürünümüz ne dostlar? Ürünümüz KN100 eco Bluetooth kulaklık seti diye geçiyor. Bunlar ne anlıyoruz? Onu hemen anlatacağım ama ondan önce şöyle kutu açılışı tarzında yapalım. Seviyorum ben bu tarz şeyleri. Şöyle güzel kibar bir kutusu var. Oldukça hafif bir ürün zaten baktığınız zaman. Önce kutunun üzerine hemen şöyle bir okuyalım. KNMaster diyor. İşte KN100 eco Bluetooth kulaklık sesi iOS, Android sistemlerle çalışıyormuş. Yani iOS ve Android telefonlarla uyumlu olduğunu görüyorum buradan. Yine 8 saate kadar kullanım süresi var. Yani bir şarjla, tam şarjla, ki bunu önce şarj ediyorsun, ondan sonra kullanmaya başlıyorsun. Her bu tarz cihazda olduğu gibi. Bir tam şarjla 8 saat boyunca bunu kesintisiz kullanabiliyormuşsunuz. Yanda yine kullanıcı için kolay, hızlı, bilgilendirici noktalar koymuşlar. Hemen şöyle bakıyorum. Tüm kasklarla uyumlu diyor. Yani buradan şunu anlıyorum. Açık, kapalı, yarım hepsinde kullanabiliyoruz. Yine bir yıl garanti diyor. Stereo müzik diyor ki müziği de dinleyebildiğimi anlıyorum buradan. Ve son numarayı arama özelliği var diyor. Kullanılırken şarj edilebilir. Kullanırken de istiyorsanız şarj edebiliyorsunuz. Güzel, yani tabii bunun için ilave bir güç kaynağı bağlamak gerekiyor. Hayalet tasarım, yani görünmez diyor. Dışarıdan bakıldığı zaman görünmez diyor. Yani interkom cihazı gibi değil. İnterkom cihazı biliyorsunuz kaskın kenarında görünüyor olup olmadığı. Bunda öyle bir şey yok. Bunu kaskın içine monte ettiğiniz zaman dışarıdan görünmüyor. Yine gelişmiş dinamik hoparlör var diyor ki birazdan bunu test edeceğiz beraber. Hoparlörleri nasıl, kuvvetli mi diye. Türk markası Kaan Elektronik biliyorsunuz. Kaan Elektronik, KNMaster Türk markası. Tasarımlar burada yapılıp yurt dışında üretilip burada satışa sunuluyor. Hemen 8 saat süreyi buraya da yazmışlar. Türkçe, İngilizce seslendirmesi var. Bu da güzel bir özellik. Özellikle interkom kullanımlarında da rastlıyoruz buna. Yani açılıp kapandığını sesli olarak veriyor, uyarıyor sizi. O açıdan da iyi. Müzik çalarken kontrol edebiliyorsunuz çaldığınız müziği. Güzel. Eş zamanlı çift telefon bağlantısı diyor. Yani iki telefonunuzla da bu ürünü bağlayabiliyor musunuz? Gayet başarılı. Şu an için beni bayağı bir tatmin ettiğini söyleyebilirim cihazın. O zaman hadi hazırsanız şöyle açmaya başlayalım istiyorsanız. Evet, ürünün kendisi var ve şurada da bir Ne var? Kullanım kitapçığı var. Biraz sert açtım kutuyu. Kullanım kitapçığı. Şunu şöyle koyalım. Abi kullanım kitapçığında ne var? Hemen bakalım. Kullanım kılavuzu ve garanti belgesiymiş. Dolayısıyla bunu kaybetmeyin. Garanti belgesi olduğu için lazım olur. Zamanında bir şey olursa. Kullanım kılavuzunu mutlaka okuyun diyor. Şöyle kabaca bakıyorum sizler için. Yine ürünün genel olarak yapısından bahsedilmiş. Yani ne nedir ondan bahsediyor. Yine montaj kılavuzu var. Kaskınıza nasıl monte edileceği ile ilgili kılavuz var. Onu hemen cihazı çıkardıktan sonra gösteririm. Telefon uzaklığı 1 metreden az olmalı diyor. Evet, yani zaten buradaki sıkıntı ne? İşte telefonumuz yanımızda açıyoruz, bakıyoruz, konuşuyoruz. Özellikle bunun zaten hedef kitlesi biliyorsunuz dostlar. Öncelikle yani kimler bundan en fazla fayda sağlar? Interkom'a ulaşamayan veya da o kadar bütçe ayırmak istemeyen, bir şekilde de telefonuyla sürekli iletişim halinde olan dostlarımız bu cihazı isterler. Dolayısıyla akla kim geliyor? İlk etapta tabii ki kurye dostlarımız, yine paket servisi yapan dostlarımız geliyorlar. Onların çok işine yarayacağını düşündüğüm bir cihaz. Peki bakalım şöyle hızlıca 1 metre olacak cebimizde veya telefon tutucuda veya bagajda, sele altında artık nereye koyarsanız artı eksi butonları var. Genel teknik özelliklerinden bahsetmiş. Bir de garanti ile ilgili bilgiler var. Bunu aldığın zaman öncelikle okuyup incelemenizi tavsiye ederim. Şunu şuraya koyalım. Şurada, bu da burada dursun. Şimdi hemen paketimizi açalım. Ben de sizler kadar heyecanlıyım bu noktada. Şöyle açtık. Cihazın kendisi. Şöyle koyalım. Kameranın kadrajından çıkarmayalım. Şunu şöyle koyalım. Evet, öncelikle cihazın kendisi. Bir de USB şarj kablosu çıkıyor. Cihaz çok basit tutulmuş. Çok basit bir tasarımı var. İki adet hoparlörü var. Yani kaskın sağ ve sol hoparlör kulaklık kısmına yerleştirebileceğiniz, yani interkomlarda da gördüğümüz gibi kulak şeyi var, hoparlörü var. Ve daha sıklıkla açık kasklarda ya da önü açılabilen kasklarda görmüş olduğumuz mikrofon tarzı bir uzantı var ama bu mikrofon tarzı uzantının bir farklılığı var. O da şu kısımda düğmeler bulunması.
Düğmelere baktığımız zaman kutu üzerinde gördüğümüz artı eksi düğmeleri sağlı sollu olarak bunları görüyoruz. Ve ortada da telefon ahizesi şeklinde bir düğme var. Anladığım kadarıyla bunu herhangi bir yere sağınıza solunuza, yani kaskın üzerinde herhangi bir yere dokunmadan ne yapıyorsunuz? Şuradan kumanda ediyorsunuz ve aynı zamanda bu da tabii ki mikrofon. Yani konuşurken kullanacağınız mikrofon oluyor aynı zamanda. Şurada şarj kablomuz var. Onu şöyle açalım. Şarj kablosu içinse ne var? Yani bu cihazı şarj etmek için pili üzerinde şöyle bir şarj USB, mini USB mi diyelim artık buna. Bu Samsung'ların, eski Samsung şarjlarının benzer bir yapısı var. Şuraya takıyoruz. Eve geldiğimiz zaman, kullanmadığımız zaman şarja bağlıyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Çıkartıp, bu da bildiğimiz bir USB kablo. Onu da hemen şöyle kaldıralım. Ve ne yapalım? Şuna bakalım. Şurada yine kaskın üzerine monte edebilmek için ne var? Cırtlarımız var, cırt bantlarımız var her iki tarafta da. Bunu zaten şu şekilde kaskın içerisine monte ettiğiniz zaman, yani şu şekilde monte ettiğiniz zaman, şu da yine kaskın önünde şöyle elinizle de ulaşabileceğiniz, yani örnek vermek gerekirse şöyle gösterelim. Şu şekilde geliyor. Şu da yine, yani böyle bunu aşağıdan dışarıdan şöyle, bunlar burada monteliyken şöyle müziği açıp kapama, kısma, işte çağrıya yanıt verme, çağrıyı sonlandırma, son arayanı tekrar arama gibi özellikleri var. Onlara birlikte bakacağız şimdi. Bu şekilde çok kolay kullanımı olan bir cihaz olduğunu görüyorum. Şimdi isterseniz özelliklerine bakalım ama özelliklerine bakarken tabii ki öncelikle cep telefonumuzu yanımıza alalım. Öyle başlayalım. Evet, şimdi telefonumuz yanımızda dostlar. Şu ortada bulunan ahize düğmesine basılı tutuyorum.
Merhaba.
Ve evet, merhaba bağlandı dedi.
Bağlandı.
Türkçe olarak açıldığını bana bilgisini verdi. Bu kaskın içinde biliyorsunuz, düşünüyoruz şu anda bunu. Daha sonra ne yapacağım abi? Şuradan geleceğim. Bluetooth ayarlarımdan neyi bulacağım? Neydi bu? kn100 eco. Dolayısıyla KN100 Eco'yu bulacağım şuradan. Ve bağlan diyeceğim. Evet, şu an bağlandı.
Peki bunu bağladık. Şimdi ne yapabiliyoruz? Önce bir müzik denemesi yapalım istiyorsanız. Çağrıdan önce. Çağrısını yapacağım. Çağrıdan önce müzik denemesi yapalım ve fonksiyonlarını deneyelim. Şuradan hemen YouTube'dan bir müzik açalım. Sesimi sonuna kadar açıyorum telefonun. Burayı da açıyorum. Burada sesi açmak için kılavuza göre basılı tutun diyor. Basılı tutup açabiliyor musunuz? Zaten burada şöyle bakayım. Evet, buradan kıstığım zaman telefonumdaki ses de kısılıyor. Şöyle açtığım zaman telefonumdaki ses açılıyor. Kıstığım zaman telefon, yani direkt telefon üzerinden sesi kısıp açabiliyor. Evet, şöyle sırayla başa alıyor. Eksiye basarsam tekrar. Yani her eksiye bastığımda aynı parçayı geri alıyor. Artıya bastığımda ise bir sonraki parçaya geçiyor. Onu keşfetmiş olduk. Şu ortaya bir kere basarsak ne oluyor? Evet, ortadaki şu bölüme basarsak, yani AIZ'ye basarsak, AIZ düğmesine basarsak mevcut şarkıyı durduruyor. Ben şimdi YouTube'da olduğum için YouTube'da durduruyor. Bu illa YouTube'da olmak zorunda değil. Yani telefonunuza herhangi bir müziği açıp işte ne bileyim Spotify'dan ya da Fizy'den de müzik dinliyor olabilirsiniz. Onu açıp kapatma şansınız var. Durdurup başlatma şansınız var. Şöyle müziği bir deneyeceğim full'de. Bakayım, benim kulaklar bayağı hassastır. Abi full'de çok acayip yüksek, bozuk değil. Net bir ses ama gerçekten çok yüksek bir ses. Dolayısıyla ne yapmam lazım? Hemen şuradan ayarlama yapmam gerekiyor. Şöyle biraz kıstım. Evet, şu an mantıklı bir seviyeye geldi. Hatta bir tık daha kısmak istiyorum. Şimdi tabii oda ortamında, sessiz bir ortamda, stüdyo ortamında olduğumuz için bu ses yeterli ama sürüş esnasında motor gürültüsü, dış gürültü falan devreye girdiği zaman ona göre sesini arttırabilirsiniz. Onun dışında ne var? Çağrı var. Çağrı özelliğini de bir deneyelim.
Şöyle bir Garanti Bankası'nı arayalım.
Garanti BBVA Müşteri İletişim Merkezi'ne hoş geldiniz.
Evet, şuradan bile
Değerli müşterimiz. Müşteri İletişim Merkezimize ait hizmet ve şartlara www.garantibbva.com.tr adresimiz üzerinden
çok güzel, çok net bir ses veriyor.
yapmak istediğiniz işlemi kısaca söyler misiniz?
Peki buradan mesela ne yapabiliyorum şu an? Şuna bir kere basarsam. Evet, çağrıyı sonlandırıyor. Bir de karşı tarafa ses nasıl gidiyor? Dostlar istiyorsanız onu da bir hemen deneyelim. Bunun için de ne yapalım? Kimi arayalım? Kardeşimizi arayalım. Hemen şunu şöyle koyayım. Şuradan kendisini arayayım. Şöyle telefonu kenara koyalım. Şöyle. O bayağı kuvvetli.
Alo.
Alo.
Efendim.
Ha, merhaba. Ya bir cihaz test ediyorum da sesim nasıl geliyor? Nasıl geliyor şu an?
Gayet net.
Netsin. Sen kapalı ortamda mısın, açık ortamda mısın?
Açık ortamdayım şu an.
Açık ortamdasın. Ama ona rağmen sesimi duymakta zorlanmıyorsun anladığım kadarıyla.
Yok, gayet güzel geliyor.
İyi vallahi senin ses de iyi geliyor. Tamam, teşekkür ettim. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Görüşürüz. Evet dostlar. Kardeşime karşı tarafa ses gayet net gitti. Onu anlamış olduk. Onun sesi de çok net geldi bu arada. Bayağı kuvvetliydi. Ki şuradan hemen şeye bakayım. Orta seviyede şu an. Yani o dediğim gibi hoparlörler çok kuvvetli. Çok fazla açtığın zaman oldukça kulağı zorlayabilir. Onu zaten dikkat edin. Yani kulak sağlığı için o kadar müsait değil. Yani telefonunuzun yarım sesinde çok rahat bir şekilde cihazı kullanabilirsiniz. Tabii şu an kapalı ortamdayız. Demin de söylediğim gibi kaskta onu kendiniz ayarlarsınız. Cihazımızı tanıdık. Güzel. Ben beğendim. Yani özellikle çok sık görüyoruz bu kuryeci arkadaşlar maalesef şöyle bir şey yapıyorlar. Şu kaskın arasına şu telefonu sıkıştırıyorlar. Hoş bir görüntü olmuyor dostlar. Şimdi tabii şeyi merak edeceksiniz. Fiyatını merak edeceksiniz doğal olarak. Hani güzel inceledik ettik de fiyatı ne? Valla şimdi ben ürünü incelemeden önce hemen Kaan Elektronik'in internet sitesinden bir fiyatı kontrol ettim. 400 lira gibi bir fiyatı var bunun şu anda. Zannedersem bir indirim falan da yapılmış. Anladığım kadarıyla bir şu an herhalde bir kampanyası var. Ne zaman bu video çekiyorum şu an videoyu? Ekim 2022 tarihi itibariyle. Yayınımızın başına ne demiştik?
Dedik ki bizim işimizi kolaylaştıran ve sürüş güvenliğimizi arttıran. Şimdi işimizi kolaylaştırıyor mu? Evet. Sürüş güvenliğimizi arttırıyor mu? Evet. Dolayısıyla cihaz faydalı bir cihaz. Şöyle araya şey sıkıştırmaktansa ya da yani illa kurye olmak durumunda değilsiniz veya paket servis için değil, normal günlük kullanım için, günlük gezi kullanımı için tercih edenler, interkomla benim işim yok ama müzik dinlemeyi seviyorum ve telefon geldiği zaman da cevap vermek istiyorum diyen dostlarımız için de uygun bir cihaz KN100 eco cihazı. İlk incelememizi sizler için yapmış olduk dostlar. Dediğim gibi incelemelerimiz devam edecek. Ayda yine en az 2 tane ürün incelemesi yapmayı planlıyorum. Ve ürünleri temin ettiğimiz firmaların desteklemesi durumunda da burada birebir test etmiş olduğumuz, incelemiş olduğumuz ürünü de bir takipçimize hediye edeceğiz. Şimdi bu ürünün incelemesi bittiğine göre artık hediye edebiliriz bu ürünü. Yine güzel paketleyeceğiz, saklayacağız yeni sahibi için. Bunun için öncelikle tabii kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani abone olun. Onu artık söylemekten dilimizde tüy bitiyor maalesef. Çünkü izleyenler var, abone olmayanlar var. Abone olun, videomuzu beğenin. Bundan sonraki videoları da kaçırmamak için bildirim uyarılarını açın diyoruz. Çekilişe katılmak için ne yapıyorsunuz dostlar? Çekilişe katılmak için öncelikle Hayat Motorla Güzel Instagram sayfasına bir post paylaşacağım ben. Bu video yayınlandıktan sonra bu ürünle ilgili. Bu postu beğeneceksiniz. Sayfamızı tabii ki takibe alacaksınız. Bir de bu post altına 3 tane gerçek kullanıcı arkadaşınız, dostunuzu etiketleyeceksiniz. Aynı işlemler için de yine Kaan Elektronik'in sayfasını takibe alacaksınız. Ve yine oradaki bir paylaşımda, en son yapılan paylaşım diyelim onu, şu an bilemiyorum çünkü. Yani mevcut çekiliş günü, paylaşacağım çekiliş günü. Çekiliş günü Kaan Elektronik'in sayfasındaki en son post paylaşımın altına beğenip 3 arkadaşınızı etiketleyeceksiniz. Bir de tabii ki Kaan Elektronik'in Instagram hesabını takibe alacaksınız. Bu kuralları yerine getiren dostlarımızın arasında yapacağımız çekilişle kazanan bir kullanıcımıza birebir şu an test etmiş olduğumuz kutusunda, yeni beraber açtığımız kutusunu, cihazımızı hediye edeceğiz. Şimdiden hayırlı olsun diyelim. Hani böyle şeyde oluyor ya, alıcıya hayırlı olsun. Şimdiden hayırlı olsun diyelim. Peki bu ne zaman? Videonun yayın tarihi itibariyle, yayınlandığı gün itibariyle bir sonraki pazar gününe kadar bu işlemleri tamamlayın. Pazar günü gün içerisinde ben Yine elektronik sistem üzerinden bunun çekilişini, kuralları da kontrol eden sistemler var biliyorsunuz. Kurallara uyan dostlarımız arasından yapacağım çekilişle bir dostuma bunu, takipçime bu cihazı hediye edeceğim. Her zaman dediğimiz gibi hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.